What? Huh?
Cheers, Lumpy Space Princess.
Princess, this tea party sucks in a big way. But thanks for the invite.
Arkadaşlar merhabalar, videoma hoş geldiniz. Şimdi en son okuduğum kitaptan bahsedeceğim. En son bunu okuyordum. Poseidon'un Sarayı'nı ve şu anda bayağı da ilerledim. Bundan sonra kitabımdan da haberdar edeceğim. Şu an 40. bölümdeyim ve 279'dayım. Yaklaşık 400 sayfalık, 430 hatta sayfalık bir kitap. Şu anda çok güzel gidiyor. Böyle macera kitabı gibi daha çok. Bahsetmiştim ilk kitabından. Bu serinin ikinci kitabı. Kâşifin Güncesi serisinin. Tam böyle kafa dağıtmalık ve Jules Verne romanlarını sevenler için belki de önerilebilecek bir kitap. Yine detaylıca daha devamında anlatırım, bahsederim. Bu şekilde bir bilgilendirme yapayım dedim. Şimdi kahve yapacağım. Sonrasında da biraz kitap okurum belki.
Arkadaşlar, Kâşifin Güncesi Poseidon'un Sarayı'nda. Şu an ikinci kitabı Kâşifin Güncesi serisinin. Şu anda 61. bölümdeyim, 395'teyim ve daha 20 sayfa falan kaldı. Az kaldı. Genelde son 100-150 sayfasında olay çözüme kavuşuyor. Artık özellikle son 20 sayfasında çözüme kavuşuyor ama aksiyonlu kısımlar 100-150 sayfasında daha çok oluyor. Yani ana olayın başladığı yer. Ondan önceki kısımlar da çok sürükleyici gidiyor, yine maceralı. Tam böyle bir kafa dağıtmalık kitap. Yine genel yorumlarımı yapacağım. Çok az kaldı. Bittikten sonra da hangi kitaplara başlayacağımla ilgili konuşacağım. Bu şekilde. Merhabalar arkadaşlar. Tekrar bir güncelleme yapmak istedim. Hem de videonun sonunu çekmek istedim. Bugün Kâşifin Güncesi'nin Poseidon'un Sarayı adlı ikinci kitabını yorumlayacağım. 2-3 gün önce bitti. Şöyle diyebilirim. Güzel bir kitaptı. Yine Jules Verne ve macera severler için bilim kurgu ögeleri de barındırıyor yine aynı zamanda. Hatta Tesla'dan bahsetti kitapta. Jules Verne'i görüyor karakterimizin biri. Ve denizin altında geçen bir hikayeyi okuyoruz aslında. Şöyle söyleyebilirim. Zaten bu yazarın kitapları son 100-150 dakikada, pardon <laughs> 100-150 sayfada olay şey oluyor, böyle heyecanlanıyor ve sonlara doğru bitiyor. Ama onun öncesinde de gayet heyecanlı bir şekilde ilerliyor açıkçası. Yani sürükleyici bir kitap, bir oturduğunuzda bayağı okuyabiliyorsunuz. Denizler Altında 20.000 Fersah'ı okumak istiyorum. Bu kitaptan sonra onu da merak ettim. Böyle güzel bir kitaptı. Yine sonunda bir sürpriz var, öyle söyleyebilirim. Robotlarla da ilgili, yine böyle robotlara ilgisi olanlar varsa farklı bir kitaptı. Yapay zekaya da ilginiz varsa belki çocuklarınızın okuyabileceği, yine dediğim gibi 8. sınıf ve üstü olabilir. Daha önce 6-7 de demiştim ama 8 ve üstü bence daha uygun. Eğlenceli bir kitap, eğlenceli bir macera kitabı. 4 tane. Şu an ikincisini bitirdim, Poseidon'un Sarayı.
İkisi de farklıydı, ikisi de güzeldi. Değişik dünyalara götürüyor sizi. Sevdim yani bu kitapları. Dayanağını güzel bir şekilde vermiş. Yazar bunları iyi araştırmış, koymuş yani önümüze. Bence Jules Verne sevenler sever diye düşünüyorum. Tabii ki ben çok çocukken okumuştum Jules Verne'in kitaplarını. O yüzden çok hatırlamıyorum ama öyle düşünüyorum sadece. Şimdi başka bir kitaba geçeceğim. Biliyorsunuz ben şeyi okumuştum. Bu arada biraz ara verdim 2-3 gün ve Yedi Güzel Adam kitabı vardı bende. Bu arada Yedi Güzel Adam kitabı vardı. Cahit Zarifoğlu'nun. Bu kitabı da arkadaşım hediye etmişti bana. Bir böyle 20-30 sayfa okudum. Çok farklı bir dili var. Cahit Zarifoğlu'nun kapalı ve kendine has bir üslubu var. Yani farklı bir şiir dili açıkçası. Ama bazı noktaları gerçekten beni etkiliyor. Hani çok böyle sevdiğim şairlerden diyebilir miyim bilmiyorum. Çünkü tamamen okumadım. Daha yeni yeni okumaya başlıyorum. Farklı bir dil, zor bir dil, imgeleri çok kapalı. Ama hakikaten kendine ait bir üslubu olan bir sanatçı. Bazı noktaları gerçekten sizi çarpıyor. Ben Yaşamak diye bir kitabı vardı eski basım Cahit Zarifoğlu'nun, onu okumuştum. Hem de böyle daha çok otobiyografi gibi kendinden bahsettiği de bir kitap. Ama bunu daha böyle gerçeklere dayalı değil de kurgusal bir şekilde kendinden bahsetmiş. Yani farklıydı yani hikayeler üzerinden anlatmış, ailesinden de bahsediyor ama böyle direkt o dünyayı genişletmiş, o şekilde bir kitaptı, farklı bir kitaptı ve fantastik ögeler bile vardı yer yer içinde. Tanımak için güzel bir kitap olabilir. O daha çok nesir üzerine, yani düz yazı şeklinde. Şiir kitaplarına geçmeden bence okunabilir. Değişik yani, merak ediyorum açıkçası. Devamlı okumayı merak ediyorum. Yedi Güzel Adam kitabını. Şimdi bu ikisi, bunu işte arada okudum. 20-30 sayfasını okudum. Belki ara ara yine okumaya devam edebilirim. Şimdi bunlardan sonra biliyorsunuz ben Yüzüklerin Efendisi'ne başlamıştım. Yüzüklerin Efendisi'nden Silmarillion'u bitirdim. Aslında Güç Yüzükleri vardı arkasından ama ve lakin ben Güç Yüzükleri, çünkü Silmarillion'da çok zor bitirdim. Anlatmıştım bunun sebeplerini de bir önceki videolarımda. Güç Yüzükleri de onun devamı olduğu için ona Ona direkt geçmek istemedim. Araya Hobbit'i sıkıştırdım. Devamında onu okumayı düşünüyorum. Ve onu okuduktan sonra Güç Yüzükleri, Yüzüklerin Efendisi'nin dizisini de izlemek istiyorum. 3 bölümünü falan bitirmiştim birinci sezondan. Yine Hobbit daha bence okunabilir ve ilerleyebilme hızı daha yüksek bir kitap. Çocuklar için yazmış sanırım onu Tolkien. O yüzden daha hızlı gideceğini ve daha eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bu fantastik evreni de yavaş yavaş tanımaya başlayacağım bu kitapla. Aslında Silmarillion'u tanıdım ama bunda bir artık bir kurgunun üzerinden ilerler herhalde diye düşünüyorum. Daha okumadım ama merak ediyorum ve bununla başlayacağım. Puntosu falan gayet iyiymiş bu arada. Bölümleri de güzel. Bu şekilde bilgilendirmek istedim. Keyifle kalın, hoşça kalın.